Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'da gideceğiz ve parkur oynayacağız. Arkadaşlar benim parkurdaki rekorum 5 dakika 5 saniye. Bilmiyorum dünya rekoru mu değil mi? Beni şey yaparsanız, fikirlerinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi direkt parkura gidelim arkadaşlar. Ondan sonra parkurda bakalım ne kadar saniyede bitireceğiz ve rekorumuzu kırabilecek miyiz? Kıramayabiliriz arkadaşlar. 10 dakikadan fazla süreceğini çok sanmıyorum arkadaşlar. Ama 20 dakikada sürebilir. Bilmiyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bir sıfırlansın bu. Hadi başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar kümesine çıkalım. Ben buradan göbek saldırısı yapıp oraya gidemiyorum arkadaşlar. Direkt birazcık bekliyorum. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada birçok taktiği biliyorum ama bazen yapamayabiliyorum. O yüzden yorumlarda abi sen taktik vereyim falan demeyin. Onu söyleyeyim. Şu trende bu göbek saldırısıyı da yapamıyorum arkadaşlar. Trenden çıkacağım. Şöyle. Şöyle gidelim arkadaşlar. Direkt buraya. Direkt şuraya gidelim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tutunduk. Şöyle şuraya atladık. Şimdi burası biraz zor arkadaşlar. Evet. Hayır. Hayır ya. Şunu artık. B yapmaya da korkarım çünkü çarpıp düşebilirim. Hah, yaptım. Şöyle arkadaşlar. Sonra buradan da göbek saldırısı yapalım arkadaşlar. Aa, olmadı. Bir dakika. Yaptım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şöyle arkadaşlar çıkalım. Hop direkt buna tutunduk. Hop direkt buna tutunduk. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Geldim. Aa, düştüm. Hızlı hızlı çıkalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi videoda hızlı bitirmeye çalışıyorum. Elim terledi. Bir dakika arkadaşlar, şu elimi bir sileyim. Tam kral tacının oraya geldik. Evet arkadaşlar, Legolara da geldik. Böyle yalnız geldik. Arkadaşlar. Şöyle çıkalım hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen Legolarımıza geldik. Şöyle. Oh, pardon. Belki rekor da kırabiliriz arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Şimdi buradan böyle. Buradan böyle yapacağım arkadaşlar. Düşüyorum. Düşsem de komik olur değil mi? Düşmemem lazım. Komik olmamak. Yani komik olmak iyi ama şu an değil. Tamam, çıkamadım. Neyse. Abi buradan buraya gittim. Şimdi göbek saldırısı yapıyorum. Direkt buraya çıkıyorum. Ya ne oluyor? Tamam. Şimdi direkt buraya. Hayır. Evet arkadaşlar, geldik Legolara. Şimdi bir elimi silmem lazım. Çünkü terledim. Hava sıcak. Arkadaşlar ben hep bütün Legolarda AA yapmayı tercih ediyorum. Çünkü yani doğru zamanda yaparsanız hepsi için AA gerekiyor. Yani zaten öyle de ben sadece söyledim. Hadi be, rekorumu kırabilirim belki. Ama kıramayabilirim. Tabii. Hayır! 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 Rekor gitti. Ama en azından 5 dakikada Legolara gelmek bile çok büyük bir başarı bence. Değil mi arkadaşlar yani? Hemen geri gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar niye şimdi buraya geçemiyorum? Aa! Şunu yapamadığım yere bakın ya. Şunu yapamıyorum ya 2 saattir. Terli terli elimle deneyeceğim ya. Hayır. Niye terli elimle denedim? Elim kaydı. Şöyle. Hayır. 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 Ya. Arkadaşlar rekoru kıramadım. Ama video 10 dakikadan da uzun sürmez dedim. Legolar üstüme düşersen kırabilir. İlk önce şöyle normal bir yapalım. Sonra ayarlara başlayalım. Hayır. Düşüyordum. Bu da daha küçük ayı. Büyük ayı alsam ne olur acaba? Hayır. Normalde böyle olmuyordu. Ve bitirdik arkadaşlar. İşte bu. 7 dakika 24 saniye. Şöyle bir daha yapasım geldi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.